Herkese selamlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Er, elmas harcama videosu aslında. Ee, arkadaşlar şöyle bir dört yüz elmaslık falan yükledik. Şuradan payı partı alalım. Ee, zaten bu berde varmış. Kalıcı olarak niye göstermiyor bilmiyorum. Şuradan da şu buz duvarını bir alalım. Aslında yüklemeyi e, buz duvarını almak için yükledim ben. Şöyle bir şuradan elit bası da bir alalım. yüzde yetmiş üç indirim verdi. Ben önceden çevirmiştim. Şöyle şuradan A K kutusunu da alalım. Sonra açalım. Şuradan bir buz desene bakalım nasıl. Güzel idare eder, ışıltılı falan. Kullanırız. Şuradan da e, elit bas şeylerini bir alalım. Rozetlerin hepsini toplayalım. Şöyle bir ödülleri de toplayalım. Tümünü al deyip hepsini alalım. Kadın kıyafeti. İdare eder. İyileştirme tabancası deseni, çanta. Güzel çanta. Hareket falan. Bunun renklisi bende var. Kaykay. Korkutucu. Abi kıyafet boş. Bence e, Elite Pass'ta tek iyi olan şey hareket olması, o kadar. Başka ilgimi çeken olmadı. Şuradan bir e, kasaya gidelim. E, ben e, M P kırk kutusunu sonradan e, şey yaptım, aldım. Elmas kalmamıştı. Bu videoyu sonradan canlı şey yapıyorum. E, işliyorum. Şuradan bir M P kırk. Oo, on tane çok iyi. Arkadaşlar tekli açtığınız zaman e, bayağı bir yüksek verebiliyor bazen. beş idare eder. dokuz çok iyi. beş idare. Kötü. İyi kötü. Kötü.
İdare. Şu Elite Pass'tan aldığımız kutuları bir açalım. üç tane A K kutusu, beş tane M P kırk iyi güzel. Bir tane M P kırk pompalı yok bende ya. Şuradan A K'yi de bir açalım. yedi iyi. dört e işte. Kötü. İdare. Kötü. sekiz iyi. İyi güzel dokuz. dört kötü. Şöyle bir bakalım kaç tane kalmış yükseltmek için. İkisi de altı seviye. A K ve M P kırk tek var bende yükseltilebilir silah. E, dört yüz elli yüz elli tane falan kalmış. E, gelen etkinliklerde de e, kutularını alıp yükseltiriz biz. Bu da e, dört yüz falan kalmış. İfadelerini aldığımız zaman e, gösteririz. Şuradan e, Elite Pass şeylerine bakalım. Ödüllerine. Şöyle çanta. Korkutucu. iki üç seviye iyi güzel. Bu da idare eder güzel. Araba deseni. üç tane varmış. Üçü de galiba Elite Pass'tan gelmişti bana. İşte gördünüz ya, bende o renkli olan. Paraşüt de iyi güzel. Geçelim ya. Satmaya gerek yok. Şöyle avatar. İfadeyi de bir gösterelim. Arkadaşlar yeni, yeni işten geldim. Çok yorgunum. Ben dün bu videoyu çektim. Şimdi ise hazırlıyorum. Yani bayağı bir emek harcıyoruz gerçekten. Ee, arkadaşlar bir etkinlik gelmiş. Elmas harcadığınız kadar şey veriyor. E, hediye veriyor ona göre. Size göstereyim. E, şöyle gördüğünüz gibi e, beş yüz kırk elmas harcamışım ben. Şuradan ödülleri talep edebiliyor musunuz? İsim değiştirme kartı, üç tane silah kutusu, elmas falan. Oda kartı falan veriyor. Silah kutuları falan. Arkadaşlar ben sizin için bir çekiliş yapmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mistik mağazanın gitmesine altı gün falan var. Bu altı günde e, iki yüz aboneye ulaşırsak ben birine elit pasını açacağım.
Şartlar falan zaten yorumlarda söyleyeceğim. Kanala abone olmak, videoya like atmak, kare katılıyorum yazmak. Bu kadar. Sadece altı gün içinde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.